Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol. Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayrı yapan yayan gibidir sevabına nail olalım. Kur'an Meali Enbiyâ sûresi yirmi beş ile kırk beş ayet. Bolum iki. Bismillahirrahmanirrahim. El Enbiyâ sûresi yirmi beş. Senden önce hiçbir Resul göndermedik ki ona, benden başka ilah yoktur, şu halde bana kulluk edin, diye vahyetmiş olmayalım. yirmi altı. Rahman olan Allah, melekleri evlat edindi, dediler. Haşa, o, bundan münezzehtir. Bilakis, melekler, lütuf ve ihsana mazhar olmuş kullardır. yirmi yedi. Ondan, emir almazdan, önce konuşmazlar, onlar, sadece onun emri ile hareket ederler. yirmi sekiz. Allah, onların önlerindekini de, arkalarındakini de, yaptıklarını da, yapacaklarını da, bilir. Allah